Merhaba arkadaşlar. Matematiksel temellendirme dersine devam ediyoruz. Bir önceki videoda maksimum ve minimum noktalara sahip fonksiyonların eğimlerinin nasıl bulunduğunu ve bu maksimum minimum noktalarda bağımsız değişkenin değerinin ve bağımlı değişkenin değerinin nasıl hesaplandığını görmüştük. Hatırlarsanız bu temel matematiksel bilgi varsa birçok iktisat sorusu hiç iktisat teorisi bilinmeden de yapılabilir. Özellikle matematiksel iktisat soruları. Bakın bunlara örnek vermek istiyorum. Bu çözeceğimiz 3 tane örnekte bu videoda şunu göreceğiz. İktisat teorisi bilmesek bile eğer temel matematik bilgisine sahipsek bir fonksiyonun maksimum noktası ne demektir? Önceki videolarda incelediğimiz bu temel bilgiye sahipsek iktisat soruları yapılabilir. Başlayalım. Bakın birinci soruda toplam gelir fonksiyonu TR eşittir. Bu İngilizce karşılığının baş harfidir. Total Revenue, toplam gelir fonksiyonu 24Q eksi 2Q kare olarak tanımlanmış. Bakın bu soruyu okuyan bir arkadaşımızın toplam gelir fonksiyonunun ne olduğunu bilmediğini varsayalım. Biz ileriki videolarda mikro iktisat derslerinin tamamını bu şekilde videolarla anlatmayı düşünüyorum kısmet olursa. Toplam gelir fonksiyonunu şu an hiç bilmiyoruz. Ama biz önceki videolardan bir fonksiyonun bağımlı değişkeni nedir, bağımsız değişkeni nedir biliyoruz. Burada TR'nin bağımlı değişken olduğunu, Q'nun da, Q da quantity'dir yani miktar, üretim miktarı, Q'nun da bağımsız değişken olduğunu biliyoruz. Ve bu fonksiyonun bir maksimum düzeyi varmış ve bu maksimum düzeyde üretimin ne olduğu soruluyor. Yani maksimum olan bir fonksiyon nasıl çiziliyordu? Şöyle gelir, şurada diyelim maksimuma ulaşır ve sonra aşağı iner. TR fonksiyonu. Bakın bunun maksimum noktasının şu nokta olduğu açık. Ve biz önceki videoda görmüştük ki maksimum noktada bu fonksiyonun eğimi şöyle çizersem maksimum noktada hatırlayacaksınız eğim sıfır oluyordu arkadaşlar. Eğim sıfır. Eğimin türev işlemiyle bulunduğunu biliyoruz. Yani maksimum noktada türev sıfırdır. Bu temel bilgi bizde varsa toplam gelir fonksiyonu ne demek, üretim düzeyi ne demek, bununla ilgili iktisadi bilgiye sahip olmasak bile bakın bir maksimumun sorulmasından hareketle diyeceğiz ki bu fonksiyonun türevi alınır Maksimum noktada eğim 0 olduğu için ve eğimde türevle bulunduğu için, bakın türev parantez içinde eğim yazıyorum. Mümkün olduğunca iktisadi kavram kullanmamaya çalışıyorum. Dediğim gibi iktisat teorisini bilmediğimizi varsayalım. Sıfıra eşitlememiz lazım. Peki yukarıdaki sarıya boyadığım fonksiyonun türevi nasıl alınır? Fonksiyonun türevini almak için Q'nun üssü olan 1 ile 24'ü çarpıyorum. 24. Q üzeri 1, Q üzeri 0 oldu. Q üzeri 0 da 1 demek olduğu için yazılmıyor biliyorsunuz. Sonra diğer Q'lu terime geçiyorum. 2 ile 2'yi çarpıyorum 4. Q'nun üssünü bir azaltıyorum. Q üzeri 1 yani Q kalıyor. İşte bu türev oluyor. Bunu sıfıra eşitlediğimde 24 eşittir 4Q ve her tarafı 4'e böldüğümüzde Q'yu bulmak için iki tarafı da 4'e böldüğümüzde Q eşittir 6'yı buluyoruz. Yani bu şu demek, bu fonksiyonda Q dediğimiz üretim düzeyi 6 olursa bu fonksiyon maksimum düzeyine ulaşıyor. Peki 6'yı tr dediğimiz fonksiyonda yerine koyarsak ne bulunur? Bir bakalım. 24 çarpı 6 eksi 2 çarpı 6'nın karesi. 24 ile 6'yı çarptığım zaman 6 kere 2 12 ise 6 kere 4 24 ise 144. 6'nın karesi 36, 2 ile çarparsam 72. 144'ten 72'yi çıkarırsam 72 gelir. Bu demektir ki Q 6 olduğunda toplam gelir 72 birim, 72 TL. Yani üretim düzeyi 6 değil 5 olsa veya 6 değil 7 olsa toplam gelirin 72 liradan daha düşük bir değer alacağını tahmin ederiz. Bakın böylece bu firmanın üretim düzeyini 6 birimde durdurması durumunda toplam gelirinin maksimum olduğu düzeye ulaştığını bulmuş olduk. Bu ÖSYM'nin önceki yıllarda KPSS, kaymakamlık gibi sınavlarda sorduğu sorulardan biri arkadaşlar. Bakın hiç toplam gelir nedir? Üretimle toplam gelir ilişkisi nasıldır? Toplam gelir nasıl bulunur? Bunları hiç bilmeden önceki videodan öğrendiğimiz maksimum noktayla ilgili bilgiyi kullanarak bu soruyu çözebildik. Bir örnek daha yapalım. Bakın ikinci soruda Marjinal maliyet diye bir fonksiyon var. Bu da iktisat teorisinde çok önemli. Biz marjinal maliyetin de şu an için ne olduğunu bilmiyoruz diyelim. Marjinal maliyet, marginal cost. Marjinal maliyet fonksiyonu şöyle verilmiş. MC eşittir 3Q kare eksi 12Q artı 15. Bu fonksiyonun bir minimum noktası varmış. Minimum yapan üretim düzeyini bulun diyor. Yani bizden istediği bu defa bağımlı değişken MC dediğimiz ne olduğunu bilmediğimiz terim. Bağımsız değişken yine quantity, miktar, üretim düzeyi ve marjinal maliyet denilen fonksiyonun bir minimum noktası varmış. Bakın şöyle bir fonksiyondur marjinal maliyet MC. Bunun minimum noktası dediğimiz yer şurada tanımlanır ve bizde şu bilgi var. Bir fonksiyon minimum noktasındaysa o fonksiyonun eğimi sıfır olmuştur. Çünkü o minimum noktaya çizilen teğet yatay eksene paraleldir. Bu soruda bizden istenen işte marjinal maliyet minimum olduğunda üretim düzeyinin kaç olduğu. Yine deminki yöntemle yapacağız arkadaşlar. Bir minimum noktada türevin, eğimin sıfır olduğunu biliyorsak, şöyle bakın türev, eğim. Yukarıdaki fonksiyonun türevini alırız. 2 çarpı 3 6, 6Q eksi 12. Sabit sayı olan 15'in türevi 0 olduğu için bu kadar. O zaman bunu 0'a eşitleyeceğim. Buradan da iki tarafı 6'ya böldüğümde ya da isterseniz şöyle üşenmeyeyim. Şöyle yaparsam daha iyi olur. 6Q eşittir 12. Her tarafı 6'ya böldüğümde Q eşittir 2. Yani üretim düzeyi 2 birim olduğunda, üretim düzeyi 2 birim olduğunda toplam marjinal maliyet en düşük seviyesindeymiş. Şuraya bir 2 yazıyorum önce. Bakın belki soru bunu sormuştur. Q2'yi yerine yazsam MC'nin kaç olduğunu bulabilirim. MC eşittir 3 çarpı 2'nin karesi eksi 12 çarpı 2. Şu 2 yazamadım. 12 çarpı 2 artı 15. Kaç çıkar bakalım. 2'nin karesi 4. 3 ile çarpınca 12. Şurada eksi 24 var. Şurada artı 15 var. Eksi 12 artı 15.
Artı 3 çıkıyor. Yani marjinal maliyet 3 TL. Bakın 3'ü de şuraya yazıyorum. Yani diyorum ki Q 2 birim olduğunda marjinal maliyet en düşük seviyesindedir. Q'nun 2'den daha yüksek bir değere sahip olması durumunda, mesela 3 gibi ya da 1 gibi, marjinal maliyet daha yüksek bir değerdir. 3'ten daha yüksek bir değere sahiptir. Marjinal maliyetin minimum olduğu üretim düzeyi 2'dir. Dikkat ederseniz maliyet nedir bilmiyoruz, marjinal maliyet nedir bilmiyoruz. Önceki videolarda öğrendiğimiz maksimum ve minimum noktalarda eğimin sıfır olduğu, yani türevin sıfır olduğu bilgisini kullanarak bu soruyu çözebildik. Üçüncü soruya bakalım son olarak. Ortalama değişir maliyet. Ortalama değişir maliyet AVC Q kare eksi 6Q artı 15 olarak tanımlanmış. Burada da bakın bir minimumdan bahsediliyor. Minimum üretim olduğu düzeyden bahsediliyor. Minimum dediğimiz zaman yine maksimumlarda minimumlarda eğim, fonksiyonun eğimi yani türevi sıfırdır. O zaman fonksiyonun türevini alırsak 2Q eksi 6, sabit sayının türevi 0 çünkü, eşittir 0. 2Q eşittir 6. Buradan Q eşittir 3. Ortalama değişken maliyet, yani bu AVC, Average Variable Cost, yine İngilizcesinin baş harfleridir. Derslerde, ilerleyen derslerde göreceğiz. Dikey eksen bağımlı değişkenimiz AVC, yatay eksen üretim düzeyi olan Q, ortalama değişken maliyet fonksiyonu şöyle bir görüntüye sahiptir arkadaşlar. Bakın bir U harfine benzer. Bakın bunlarla ilgili hiçbir bilgimizin olmadığını varsayıyoruz. Bunun minimum olduğu düzeyde üretim düzeyinin 3 birim olduğunu bulduk. Peki bu 3'ü yerine koyarsak AVC kaç? Ortalama değişken maliyet. 3'ün karesi, şu yukarıdaki denklemi kullanıyorum. Eksi 6 çarpı 3 artı 15 değerine eşit. Yani 9 eksi 18 eksi 9 artı 15. Yani 6. AVC 6.
Güzel yazamamışım. Şurası sıfır noktası. Q 3 olduğunda ortalama değişken maliyet 6 lira. Bu ortalama değişken maliyetin ulaşabileceği en düşük nokta minimum düzey ve minimum düzeylerde eğimin, fonksiyonun eğiminin sıfıra eşit olduğunu biliyoruz. Eğim sıfıra eşittir. Eğim sıfıra eşit demek, türev sıfıra eşit demektir. Bakın bu bilgiyi önceki yılların sınavlarında sorulmuş 3 örnek soru üzerinden bu bilginin nasıl bizi cevaplara ulaştırabildiğini görmüş olduk. Bu firma üretim düzeyini 3'ten daha yüksek bir seviyede tutarsa 4 ya da 3'ten daha düşük bir düzeyde tutarsa 2, ortalama maliyeti 6 liradan daha yüksek çıkacaktır. Arkadaşlar şu 2 ve 4'ü ABCD yerine koyarak bunu kendiniz de test edebilirsiniz. Evet, böylece temel iktisat bilgisi, temel matematik bilgisine sahip olan bir kişinin matematiksel iktisat sorularını iktisat bilgisine sahip olmadan bile yapabileceğini örneklemiş oldum. Tabii ki tüm sorular bu kesinlikle bir cevaba sahip değil ama eğer bu örnekler ve bundan önceki videodaki örnekler iyi incelenirse sayısal sorulara karşı ön yargısı olan arkadaşların ön yargıları bir ölçüde kırılmış olur diye umut ediyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda türevle ilgili örnekler, biraz daha karmaşık fonksiyonların türevlerinin nasıl alınacağına dair örnekler göreceğiz. Bakın bu örnekleri birlikte inceleyeceğiz. Bunları çözeceğiz. 20 tane örnek var. Bunların hepsi KPSS ve kaymakamlık sınavları gibi sınavlarda daha önceki yıllarda sorulmuş soru örneklerinden türettiğim fonksiyonlar. Bunların türevlerini alırken bazı kısa yollar, bazı kestirme yöntemler ve türev alma kurallarına değinme fırsatı bulacağız. O dersle bu matematiksel temellendirme dersleri tamamlanmış olacak. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, henüz abone olmadıysanız abone olursanız ve yorumlarınızı, eleştirilerinizi yorumlar bölümüne yazarsanız çok memnun olurum. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler.